Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Ben 6 ay önce randevu almıştım sizden.
Evet.
Ve beni arayan soramamışsınız, arayacağız demişsiniz, aramamışsınız.
Sıranız gelmemiştir efendim.
Ne zaman gelecek sıra peki?
Sıralar biraz geç geliyor.
Ne zaman geliyor ama? Geç geliyor da ne zaman?
Yani zamanı yok. Laboratuvarımız şu an yok zaten.
Evet.
Dolayısıyla pandemi öncesi ve pandemi sonrası yoğunluğundan dolayı sıralar biraz geç geliyor efendim.
Tamam. Ya tamam da ne zaman gelecek onu söyle.
Sakin olalım efendim.
Ya tamam sakin, ne kadar sakinim. 6 aydan beri bekliyorum.
Tamam, doğru uzun.
Yemek yiyemiyorum. Ağzımdan bana yemek yemiyorum hanımefendi.
Haklısınız. Haklısınız efendim. Doğru diyorsunuz.
Neyi haklısın ya? Haklısın haklısın, 6 ay daha bekle diyorum bana.
Yani sıra böyle geliyor.
Tamam, ne kadar bekleyeceğim ben ya?
Yoğunluktan dolayı, hocalarımızın yoğunluğundan dolayı sakin olalım lütfen.
Ya ne kadar bekleyeceğim onu söyle bana ya. Ne demek sakin olayım ya? Öyle bir şey mi var? Ne sakini? 6 ay beklemişim, 6 ay daha bekleyeceğim ben. Öyle bir şey mi?
Yoğunluğumuzdan dolayı bakın beyefendiciğim, hocalarımızın yoğunluğundan dolayı pandemi, sakin olalım lütfen.
Ne yoğunluğu ya? Hani yoğunluğu? Ne yoğunluğu? Ben ne beyefendi ya? Öyle bir şey yok hanımefendi. Benim işimi halledin ya. Ne sakini ya? Ne demek öyle ya?
Lütfen kendimize sakin olalım.
Ne diyorsun sen ya? Ne sakini ya?
Beyaz kod veriyorum.
Ne beyaz kodu ya? Beni çileden çıkartmayın ya. Yeter be. 6 ay beklemişim, ben bir yemek yemiyorum ya.
Kod veriyorum efendim.
Böyle bir şey mi var?
Beyefendiciğim.
Ne beyefendisi ya? Gelip de doktoru çağırma konuşuyor o zaman.
Beyaz kod lütfen.
Öyle bir şey, ne beyaz kodu ya? Ne diyorsun sen?
Protez bölümü lütfen.
Alo. Beni dinle, beni. Telefonu bırak. Sana diyorum. Ne sakini ya?
Lütfen sakin olalım. Sakin olalım efendim.
Ya ne sakin onu söyle bana.
Burası bir hastane.
Tamam, hastane olabilir.
Lütfen sakin olalım.
Hastanede 6 aydan beri bekliyorum ben, ne diyorsun ya? Yemek yemiyorum diyorum size, yemek yemek.
Anlıyorum beyefendiciğim ama bütün hastalarımız sizin gibiler efendim.
Ne beyefendisi ya? Bırakın şunu ya.
Lütfen sakin olalım.
Tamam. Ne sakini ya?
Geleni alıyoruz zaten.
Öyle bir şey yok hanımefendi. Benim işim halletsin bugün. Bitti. Yemek yemiyorum. 6 aydan beri yemek yemiyorum ben ya.
Beyefendi.
Ne beyefendisi ya? Bunları mı çağırdın? Çek elini. Elini çek. Çek elini ya. Elini çeksene. Bırak lan beni. Lan. Bırak lan beni. Bırak lan, senden görüşeceğim. Seni var ya. Seni mahvedeceğim lan seni. Bırak lan beni. Ya bıraksana. Bırak lan. Neresi sakin ya?
Burası da geçmiş olsun. Hadi bir saniye şöyle. Bahadır Bey buyurun.
Geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ederim hocam.
Olayı dinleyeceğiz sizden. Siz müdahale ettiniz.
Ettik hocam.
Olaya şahit oldunuz.
Şahit olduk hocam.
Şahit oldunuz. Ne oldu, nasıl oldu olay? Anlatır mısınız?
Hocam hastamız uzunca bir süre beklediğini söyledi.
Evet.
Sırasının için gelmediğini söyledi. Gerekli şekilde anlatmaya çalıştım. Hani pandemi sonrası, pandemi öncesi yoğunluğundan dolayı bir yoğunluğumuz var.
Evet.
Hocalarımız çok yoğun, yetişemiyorlar diye anlatmaya çalıştım ama ya anlatamadım.
Anlatalım. Şey oldu mu peki hastamızın sözlü bir şiddeti ya da fiziksel bir müdahalesi?
Evet. Kağıtları fırlattı. Evet, evet hocam.
Bankomuza müdahale etti.
Aynen.
Kağıtları fırlattı. Peki nasıl ifade etti? Olayın nasıl gerçekleştiğini kayıt altına alalım. Nasıl başladı?
Sırasının ne zaman geleceğini sordu.
Önce sırasını nasıl geleceğini sordu.
Aynen. Aynen hocam. Ben de pandemi öncesi, pandemi sonrası yoğunluğumuzdan dolayı sıraların biraz geç geldiğini anlatmaya çalıştım kendisine ama asla beni dinlemediği için farklı tepkiler vermeye başladı.
Evet. Evet. Hı hı.
Bağırmaya başladı, bankoya vurmaya çalıştı, vurdu.
Neler oldu? Bankaya vurdu.
Bayağı bir vurdu. Sonra oradaki evrakları fırlattı bankodan.
Evrakları fırlattı.
Evet.
Fiziksel müdahalede bulundu.
Aynen hocam.
Bankonuza müdahale etti.
Evet.
Evet. Daha sonra
En son giderken de tehdit savurdu zaten.
ne dedi tehdit olarak?
Arkadaş size soracağım daha sonra diye.
Hesabını soracağım dedi.
Evet.
Tehdit etti. Hesabını soracağını belirtti. Siz o anda beyaz kod verdiniz herhalde.
Beyaz kod verdik.
Beyaz kod verdikten sonra
Evet.
Biz geldik hocam.
mekan siz geldiniz, müdahale ettiniz.
Hı hı. Müdahale ettik. Bize de siz kimsiniz?
Ne yapıyordu bu esnada?
Size soracağım, edeceğim. Yani zor 3 kişi, 3 güvenlik görevlisi dışarı çıkardık.
Zar zor müdahale etti.
Zorunda kaldık ve dışarı çıkardık hocam.
Zar zor müdahale etti. Evet.
Ondan sonra dışarıda biraz sakinleştirdik beyefendi.
Sakinleştiniz. Dışarıda bekliyor. Şimdi kendisiyle de görüşeceğiz.
Bekliyor kendisi şu an dışarıda.
Kendisinden de konu hakkında evet izahat alacağız.
Durumun bu boyuta geldiğini izah ettik.
Kendisinin ifadesini, kısaca ifadesini alacağız. Özellikle kişiye ait iletişim bilgilerini, kimlik bilgilerini kayıt altına almaya çalışacağız. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Biz bu işlemleri aldıktan sonra, kişinin bilgilerini aldıktan sonra görgü tanıklarının da ifadesini
Şöyle sol tarafı.
Evet. Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Bir şeyimiz olmuş, sağlık çalışanımızla alakalı olumsuz bir durumumuz olmuş. Bu olumsuz durumun nedenini, niye bu kadar şiddetli bir tepkide bulunduğunuzu önce öğrenmek istiyoruz öncelikle sizden.
Öncelikle isim, soy isim, TC kimlik numaranız, yaşınızı öğrenebilirsek ve iletişim bilgisi alırsak seviniriz.
Fırat Ergün. 550 TC.
Yaşınız kaç?
Yaş 39.
Telefon numaranız?
0544 197 09 52.
Fırat Bey, hayırdır, neden böyle davrandınız? Ne oldu? Sağlık çalışanımız çok korkmuş, çok üzülmüş. Ona karşı bir yani sözlü şiddette bulunduğunuzu, hatta bankosuna müdahale ettiğinizi, bağırıp çağırdığınızı ifade ediyor. Hani bunu biliyorsunuz, yasal olarak bir karşılığı var. Biz hani elimizden geldiği kadar bu tarzda olguların yaşanmaması için davranıyoruz ama hani sizden de isterseniz yaşanan olayı bir duyalım. Kısaca bir ifadenizi kaydedelim. Ondan sonra gerekli işlemler hakkında size bilgi vereceğiz. Buyurun.
Tamam hocam. Ya öncelikle şöyle diyeyim, ben geldim. Dediler hani ilk geldiğimde dediler 6 ay sonra dediler. Yani Ocak ayına yani.
Evet.
Dediler 6 ay içinde sizi arayacağız. 6 ay içinde dediler.
Evet.
Herhangi bir arama falan olmadı.
Evet.
Bugün de geldim. Biz sizi arayacağız. Yani ne zaman arayacaksınız dedim. Biz beyefendi sırayla arayacağız. Dedi, sıra ne zaman gelecek dedi.
Sistemimiz bu şekilde. Bu sistemin yürütülmesi konusu dekanlığımızın bilgisi dahilinde Anabilim Dalı Başkanlığımız olarak karar veriyoruz. Mecburen hastalarımızı geliş sırasına göre aramak için bir randevu defterine kaydediyoruz ve sırası gelen hastamızı telefonla arayarak çağırıyoruz. Ve önceki hastalarımızın ne kadar süre tedavi göreceği hakkında bir öngörümüz olmadığı için size kesin bir tarih belirtemiyoruz. Sadece bir tarih aralığı belirtiyoruz. Yani sekreterimizin bu konuda bir kabahati yok. Kabul edersiniz ki o kendisine verilmiş olan görevi yerine getirmeye çalışıyor ve bu konuda sizi bilgilendiriyor.
Ya hocam yapacağım ben de diyorum işte 6 aydan beri dişimden dolayı yemek yemiyorum.
Biliyoruz tabii, doğrudur.
Rahatsız oluyorum.
Doğrudur, evet. Acı çekiyorsunuzdur, işsizsinizdir, yemek yemiyorsunuzdur.
Evet hocam var, onlar da var yani. Hepsi sıkıntı. Ben o sinirle buraya geldim bugün.
Ne yaptınız peki? Nasıl davrandınız? Yani bir hatalı olabilecek ya da yanlış anlaşılacak bir davranışınız oldu mu? Bunu ifade etmek ister misiniz? Ya da personelimizle alakalı bir sürtüşme ya da bir sıkıntı mı oldu da bu şekilde davrandınız? Sadece bekleme haricinde herhangi
Ve son olarak mağdurun bilgileri sisteme girilerek işlem tamamlanmıştır.